Arkadaşlar noktalama işaretleriyle devam ediyoruz. Noktalama işaretlerinin hepsini almadım. Sadece çok sık kullanılan noktalama işaretlerini aldım. Ve noktalama işaretlerini de 3 başlıkta incelemeyi düşünüyorum. Bugünkü başlığımızda bütün hepsini buraya yazmış olsam da, yani nokta, virgül, noktalı virgül, soru işareti, ünlem, 3 nokta, 2 nokta, tırnak ve kesme işaretini almış olsam da sadece sizlere nokta ile virgülü bu videomuzda anlatacağım. Daha sonraki videolarda da diğer noktalama işaretlerini anlatmaya çalışacağım. Burada bazı noktalama işaretleri yok. Örneğin kısa çizgiyi ya da yay ayracı almadım. Onları başka bir videoda aktarmayı düşünüyorum. Ama yay ayraç ve kısa çizginin de nerelerde kullanıldığını örneklerimizde bahsetmeye çalışacağım. Öncelikle hemen başlayalım arkadaşlar. Nokta, noktanın kullanım alanları nedir? Bitmiş cümlenin sonuna biz nokta kullanırız. Sıra bildiren sayılardan sonra ıncı, inci anlamında nokta kullanırız. Küçük harfle yazılan bazı kısaltmalarda kullanırız. Zaten büyük harflerle yazılan kısaltmalarda biliyorsunuz noktalama işareti kullanmıyoruz. Sadece Türkiye Cumhuriyeti'nin kısaltmasında T nokta C nokta şeklinde kullanıyoruz. Tarihlerin yazımında gün, ay ve yıl arasına kullanıyoruz ki bunu eğik çizgiyle de kullanabiliriz. Saatlerin yazımında ve genel ağ adresinin yazımında kullanıyoruz arkadaşlar. Sinemamızın en ünlü oyuncusunu az önce gördüm. Cümle bitti. Nokta koyduk. Zaten bunu bütün öğrencilerimiz biliyor. 5. yüzyılda dünya tarihinde şaşırtıcı olaylar oldu. Burada da sıra bildirmek için ıncı inci ekinin yerine noktayı kullandık. Profesör Doktor Aziz Sancar derken kısaltma küçük harfle sadece baş harfinin büyük yazdığımız küçük harfle yazılan kısaltmalarda kullanıyoruz arkadaşlar. Bunun dışında az önce de söylediğim gibi Türkiye Cumhuriyeti yani T nokta C nokta haricinde büyük harfle yazdığımız hiçbir kısaltmaya biz noktalama işareti kullanmıyoruz. 15.06.1995 doğumluydu. Eğik çizgide kullanabildiğimiz tarihlerin yazımında gün, ay ve yılın arasına noktalama işareti olarak noktayı kullanıyoruz. Ve saatlerin yazımı. Bütün öğrencilerimiz bize şunu söylüyor. Ama öğretmenim işte saatimizde iki nokta yazıyor ya da telefonumuzda iki nokta yazıyor. Arkadaşlar bunlar dijital, evrensel olan kavramlar ya da durumlar. Biz Türkçe dil bilgisinde noktalama işareti olarak saatlerin yazımında tek noktayı kullanıyoruz. İki noktayı kullanmıyoruz. Bu çok önemli bir detay. Bütün öğrencilerimiz, hatta şu anda yetişkinler bile bu noktada hata yapabiliyorlar. Aman diyelim, buraya dikkat çekelim.
Genel ağ adreslerinden www.okultozu.com derken web adreslerinde biz nokta kullanıyoruz. Genellikle de biliyorsunuz en başta http eğik çizgi eğik çizgi şeklinde başlanıyor. Ama onu yazmasanız da bu şekilde yazdığınızda da internet kabul ediyor arkadaşlar. Gelelim ikincisine, virgül. Eş görevli kelime ve kelime gruplarının arasına konur. Sıralı cümleleri ayırmak için kullanırız. Ara söz ve ara cümlelerinin başında iki kısa çizgi arkadaşlar, iki kısa çizgiyi de kullanabiliyoruz ama genellikle virgül kullanıyoruz. Tırnak için alınmayan alıntı sözleri kullanıyoruz. Biliyorsunuz iki nokta tırnak şeklinde de, ki bir sonraki videomuzda bahsedeceğim. Alıntı sözler, yani başkalarına ait sözleri aktarırken iki nokta tırnak kullanmazsak virgülle aktarabiliyoruz. Anlam karışıklığını önlemek için kullanıyoruz ve kitap künyelerinin yazımında, yani bibliografik künyelerde kullanıyoruz arkadaşlar. Küçük, sevimli, kıvırcık saçlı, akıllı. Bakın bunların hepsi aynı görevde. Yani çocuğun sıfatı, çocuğun nitelikleri, bunları ayırırken virgül kullanıyoruz. Hakan eve geldi, üstünü değiştirdi ve yemeğini yedi. Bunlar hepsi sıralı cümle. Ben hepsini ayrı ayrı yazmak yerine virgüllerle ne yapıyorum? Bunları birleştiriyorum. Tokat benim memleketim, en güzel şehirlerden biridir. Burada benim memleketim söz grubu ara söz. Yani ek bir bilgilendirme. Ben bunu cümle içerisinde çıkardığımda cümlem bozulmayacak. Tokat en güzel şehirlerden biridir. Sadece ek açıklamayı kaybedeceğim. O yüzden ne yapıyoruz arkadaşlar? Ara sözlerin başına ve sonuna iki virgül koyarak bunu ayırabiliyoruz. Ya da iki kısa çizgiyle de bu durumu aktarabiliriz. Bugün çok yoğunum dedi. Mesela tırnak içerisine alınmamış. Kim dedi? Ali dedi. İşte bunu Ali iki nokta tırnak bugün çok yoğunum nokta tırnak dedi şeklinde de aktarabilirdik. Tırnak işaretinde bunu anlatacağım. Ama virgülle de aktarabiliyoruz arkadaşlar. Genç kadına yardım etmeye çalışıyordu. Yani anlam karışıklığını gidermeye çalışıyoruz. Çünkü burada virgülü kaldırdığımız an genç kadın oluyor. Ve elimizde biri var. Genç bir kadına mı yardım ediyor? Yoksa elimizde bir genç var, kadına mı yardım ediyor? Anlam karışıklığını gidermek için bu virgülü kullanıyoruz. Ergin Muharrem Dede Korkut kitabı, TDK Yayınları, Ankara 1958. Bu da kitapların kimliği, yani bibliografik künye dediğimiz unsur. Bunları yaparken arkadaşlar yazarın soyadı, adı, eserin adı, yayın evi, yayın yeri ve yılı. Bunların arasına virgül koyuyoruz. En son bitirirken nokta ekliyoruz. Ve virgül, nokta Türkçe'de en fazla kullanılan noktalama işaretleri.
Nokta koyduktan sonra kesinlikle büyük harfle başlıyoruz. Virgülden sonra küçük harfle başlıyoruz arkadaşlar. Bu da önemli bir ayrıntı. Şimdi gelelim alıştırma kısmımıza. Türkçe ders kitabımızı açıyoruz arkadaşlar. Oradan bir metin seçiyoruz ve noktalama işaretlerini tespit ediyoruz. Yani noktayı ve virgülü tespit ediyoruz. Nerelerde kullanılmış, hangi amaçla kullanılmış. Ve biz de kendimiz örnek cümleler yazıp virgülleri kullanmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda ikinci başlığımızda görüşmek üzere diyorum.